Merhabalar mister Sivrisinek kanalından arkadaşlar. Bugün bin iki yüz doksan dokuz senaryosunda İngiltere Krallığı olarak oynayacağız arkadaşlar. Ve amacımız da Hindistan'ı, yani sömürgeci bir devlet olan bir Birleşik Krallığı kurmak ve Avrupa'da büyük toprak sahibi olmak. Burada da bazı toprak parçalarımız var. Yani Fransa'dan birkaç parça da olsa koparmaya çalışacağız ve Afrika'ya kolonizasyonlar yapacağız. Bakalım bu dediklerimizi yapacak mıyız? Ama bence rahat olacak. Neden? Moğol baskısı yok. Yani yarın öbür gün Anadolu'yu mesela Osmanlı olarak oynadınız. Altın Ordu Macaristan yedi. Yolunuz kapandı. İlhanlı burayı yuttu ha. Daha ne kadar yapacaksın ki? Neyse, bu kadar uzatmayalım. Bence oynayalım artık seçenekler. Oyuncular İngiltere. Geri. Geri. Oyna. İskeletlerimizi önce geliştirelim. Yani Avrupa'da da sadece Macarlar bizi zorlay-, ay Fransızlar bizi zorlayacak. Ama onlar da o kadar güçlü değil. Biz onlardan daha güçlüyüz. Ordumuzu terhis edelim. Hepsini beş yapalım. Ama biri dışında arkadaşlar, o da kolonizasyon ücreti. Şimdi sömürge yapmayacağız. Geri kalan hepsini de nüfus artışına yapalım. Vergi. Şimdi biraz cimri olacağız. Ama daha sonra da çok cömert olacağız yani. Araştırma on olsun. Evet. Davalarımız var mı? Büyük Britanya Krallığı da İskoçya. Tamam. Belki de bundan sonra Birleşik Krallık çıkar.
Ne güzel ya. Altın ordu vesaire yok o. Önümüz açık. otuz beş zaten otuz beş şehirle de beşinci gücüz. Rahatımıza bakacağız. Bu bölümde arkadaşlar İskoçya ile İrlanda'yı alacağım. Tamam, yeter bu İskoçlar için. Ve birinci Edward liderliğinde ordu başkent ve çevresinde toplanmaya başladı. Onlar ilerlerken de bazı şehirlerde onlara katılımlar oldu. Ve ordu yirmi beş bini buldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar neyse. Bu orduyu da göndereyim. Tamam, şimdiden savaşımızı ilan edelim. Bu ordu gidene kadar savunmada kalacağız. O zamana kadar orduların harcasını tamam. Şimdi gidebiliriz. Bakalım nasıl bir güç. Artık başka bir ordularının sanırım tamamen kullandı. Ordularımız başkentin kapısına kadar geldiler. Ve başkent kolayca alındı. Biz de iltiformat gönderelim. Belki kabul ederler. Biz buna bir araya hakaret edek. Eyaletler. Şunu, şunu alalım. Bakalım. Abi orduyu göndermeyi lanet olsun. Önemli değil. Relax. Burada eyalet. Bunu da gönderelim arkadaşlar. Eyaletleri talep et. Tamam. Sen buraya git. Sen de Liverpool'a git. Sonra da hakaret edelim arkadaşlar ve hemen topraklarımıza katalım. Hakaret et. Eyaletleri talep et. Hakaret et. Hadi kabul et. Ha. Aralarında bir Thomas, lan Thomas, geliyorum, bekliyorum. Format eyalet.
Hakaret et. İlk formantı gönder. Eyalet. Neyse ordu. Sen de Liver ya da sen ya da sen değil. Yok ya, ben en iyisi bunu İrlanda'ya göndereyim. Git buraya. Barışımızı da imzalayalım. Video kaç dakika oldu ki? Al. Hemen altı, tamam. Kısa. Biraz daha. Sonra da hakaret et. İlk format. Eyalet. Buna gönderdik galiba. Gönderelim. İlk format. Eyaletleri talep et. Şunu da göndereyim, artık asimilasyon işlemlerini yapalım arkadaşlar. Son ilk formatı sonra göndereceğim. Şurada da ordumuzu terhis edelim. Tamam. Ne oldu buraya? Heh. Evet arkadaşlar. Sonra buraya gitsin. Tamam. Hepsi elli olana kadar bekleyin. Hop. Az kaldı. Burası ne? Ve export. İki turda alırız ya. Aa, keşke bassaydım, neyse. Bir de şurasını buraya ne olmuş ya böyle? Ne oldu? Heh. Tamam.
Gidiyor bu ya. Heh. Heh. Kayıyor elimden böyle. Heh. Tamam. Nerede bu? Bakalım ne olacak? Pek düşündüğüm kadar da zorlamadılar bizi. Hayal kırıklığına uğradık. Sana şuraya git. Oo. Hmm. Sen şuraya git. Sen şuraya. Şuraya bir ordu gönder. Tamam. Şuraya git. Abi bu ne ya? Her yeri yayılıyorlar böyle. Tamam sonra. Talipleri gönder. Şimdi de e, Dublin'e göndererek. Vergimiz de arttı. Ya yaptığımız seferlerden dolayı ya da belki de araştırma gitti. Şurada nüfus artısına bak. Tamam, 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 güzel. Video on dakika. Arkadaşlar bu orduyu da buraya gönderelim. Tamam. Günü şimdi de Büyük Britanya şekillendir abi. Abi bu ne? Tamam. Bunu, abi bu bildiğin günümüz İngiltere'si oldu ya. E, davalar bitti. Demokrasi ne ya? Hükümet biçimini değiştir abi. Monarşi. Onayla. Hı. Oho, şimdi de kül rengi oldu. Ne oluyor ya? Rengimizi biraz kırmızılaştıralım. Yok. Çok canlı. Biraz. Hı, hı, fena değil. Ne oluyor? Mutlaka düşürse ne oluyor ya? Tamam, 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 her şey düzgün oldu ki. Hazinemiz de az yani, enflasyon falan da yok. Neyse. Arkadaşlar bugün bu kadar yeter. Videoyu bilerek kısa tuttum.
Yani seri çok seri hemen bitmesin diye. Bir dahaki sefere de Breton ve buradaki bura, burayı almayı düşünüyorum. Hani hadi. mister Sivrisinek'ten herkese bye bye. Arkadaşlar, önceki videomu umarım beğenmişsinizdir. Yorumlara deyin yani su milletten, su ırktan, su senaryodan yapalım. Hadi. Bye bye. Arkadaşlar.